Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Traffic Rider oynuyoruz.
Arkadaşlar. Bugün biraz para kazacağız arkadaşlar.
Oyunumuza geçelim. Sonsuz oynayalım. Çünkü kariyerde motor şey var galiba, bakalım. Aynen, yükseltme gerekli diyor. Bende de yükseltecek para yok galiba arkadaşlar. Ama bir bakalım, belki yükseltebiliriz.
Tamam.
Yani bir tanesini yükseltebiliyoruz. Hmm, gücü yükseltelim. Oynayalım.
Tabii ki de güç önemli.
Ya bir dakika arkadaşlar, oynayabiliyoruz ha. O zaman oynaya oynaya geçelim. Oynamaya geçelim. Alt yapalım. Bu videoda çok konuşmayacağım arkadaşlar.
Aa, hayır. Aa.
Ya önümde yüz tane araba var. Ben nasıl geçeyim orayı?
Yani.
Bu arada görevimiz kıl payı geçmeymiş.
Televizyon kaldırıyor. Uf.
Uy. otuz altı kıl payı geçme ne ya? Aa!
Hayır.
Oha.
Oo.
Kaç saniyem var? Oha, elli saniye falan var. Nasıl yapacağım ben bunu?
Oğlum kırk geçmelerde hemen çarpıyoruz. Hayır. Hadi.
O, o. Ya bunlar nasıl kıl payı geçme sayılmıyor? Şu bile sayılıyor ya.
Hala sıfır sıfır.
Ne sıfır?
Ee, bak çıkıyor ya. Altı sıfır.
Ha, onlar saniye kazandırıyor.
Hayır.
Ha.
Hayır.
Görevi yapamadık arkadaşlar.
Ee,
Çıkıyoruz. Arkadaşlar şimdi görevi tekrar deniyoruz.
başladık. O yağmur yağıyor.
Çok ön kaldırmayacağım arkadaşlar.
Çünkü yağmurda kayabilir.
Yok, yağmurda kaymaz ama riske bo boşuna gerek yok.
Oo, ne yaptın?
Ya abi önüme kırma bak. Önüme kırma. Gel lan buraya.
Hadi işte bu.
Oy. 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 Çok pis geçtik.
Hayır.
Hayır. Ee,
Çarptık. Yapamayız arkadaşlar bu görevi ya.
e, hiçbir şey yapmadan da sekiz puan alır mıyız?
Almayız arkadaşlar. Tabii ki de görevi yapamadık. Devam edeceğim arkadaşlar. Bu görevlik bir hakkımı kullandım. Daha hakkım yok arkadaşlar. Oo zaten de hayır. Ve süre bitti.
Kazandık mı?
Kazanamadık. Yani maalesef kazanamadık.
Hayır.
Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar biraz da sonsuz süreceğiz. Şöyle biraz para kasalım. Sonra işte bu motora para kasacağız. Tabii bu bölümde kasabilir miyim bilmiyorum ama bir deneyeceğiz bakalım. O motor ne kadar? otuz bin mi? Bende sadece beş bin var. Neyse arkadaşlar ben biraz kasıp geliyorum. Arkadaşlar on bin yaptık. Şimdi bir yükseltme yapacağız. Neresini yükseltsek? Manevraları yükseltelim arkadaşlar.
Tabii ki.
Şimdi
Frenleri de yükselse miydik?
paramız kalmadı.
Frenler. Doğru.
Hatta arkadaşlar şöyle yapalım.